İşte bak gördün mü delikanlı babayı, koç yiğit babayı, aslanlar aslanı babayı.
Maşallah. Evet.
Böyle olacak. Bizim ecdadımız hep böyleydi.
Maşallah.
Böyle ağlayan, bayılan olmaz. Çok çok acayip olur. Sakın ha. En azı bu şekildedir. En azı inşallah.
Maşallah.
Yani mesela bu babaya e, bir kere her babaya e, hemen bir şehit madalyası göğsüne bir takalım. Altından İnşallah.
Hı hı.
Yani o maddi değeri önemli değil. Onun manevi değeri çok önemli altından. Mutlaka e, geldiklerinde şehit haberini böyle direkt göğsüne madalyayı takarak altın madalya takacaklar inşallah. İnşallah.
Maşallah.
Şehit ailelerinin çok acayip korunup kollanması lazım. Yani geçenlerde de anlattım.
Evet.
Bütün mahalle, köy sahip çıkacak. Şimdi mesela bir yere gidecek, bitti. Mutlaka onlar götürecekler. Yemek yiyecekler, aman diyecekler. Yemekler bizim. Her gün birisi. Kaç yıl? yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl ne kadarsa. Hiç fark etmez. Hep berekettir, hep berekettir. Nur yağar oralara. Yani çok çok önemlidir bu. Müthiş önemlidir. Hastalandı, Allah vermesin. Bütün mahalle, hastanede şehit ailesi geldi değil mi? Aman kardeşim diyecekler, buyurun. Mesela lokantaya girdiğinde kesinlikle şehit ailesinden para alınmaz. Aslında makul bir alışveriş yaptıklarında da alışveriş bence para alınmaması lazım. Ya bereket bolluktur ama hayır ona vermek isteyecek para almayacaklar o kadar. Yok diyecekler yani. Yani rica ediyoruz, istirham ediyoruz. Bize böyle bir şey teklif etmeyin. O madalyayı gördü mü konu bitecek.
Maşallah.
Anlaşıldı mı? Yani onların bir şehit ailesi kimliği olacak. Özellikle babalara ve annelere muazzam bir hürmet ve saygı. Bu çok hayatidir. Buna çok dikkat edeceğiz inşallah.
Maşallah hocam.
Mesela bak bu babaya hayran oldum. Delikanlıların delikanlısı maşallah. Tam yiğit. Böyle olması lazım. Müslüman üslubu budur. Ne olacak yani? Mesela farz edelim yirmi yıl, mesela yirmi bir yaşında, yirmi iki yaşında şehit oldu. E tamam, otuz sene sonra, üç on sene sonra vefat etsin ne fark eder? Aynı şey. Onun canını alan Allah inşallah.